Kaç trilyon hücreden yaratırsın bedeni? Her bedene yüklersin bir varoluş nedeni. Şu evrende her zerre tesbih ederken seni, baş eğerken emrine bu kâinat, bu mîzan, nasıl olur da sana secde etmez o insan? Ömür yetmez verdiğin bir nefesin şükrüne. Ne mümkün bedel biçmek yaşattığın bir güne. Cennetleri vâdettin hem de Kur'ân üstüne. Haykırırken tabutlar musallada an be an, nasıl olur da sana secde etmez o insan? Mûcizeler verirsin, kulaklar duyar, göz görür. Kalp atar, dil konuşur, el tutar, ayak yürür. Mal, mülk, evlat verirsin, hepsi de yüz güldürür. Sağnak sağnak yağarken bunca rahmet ve ihsan, nasıl olur da sana secde etmez o insan? Fırtınalı denizlerden kurtarırsın kulunu. Bir kısmet daha verirsin ve açarsın yolunu. Lâkin sana eş koşar cübbesini çulunu. Bu büyük nankörlüğü reddederken o vicdan, nasıl olur da sana secde etmez bir insan? Şeytan ki unutturur o mahşer dehşetini, gıybetle yedirir ölmüş kardeşinin etini, cehenneme yol eder bu dünya servetini. Davul zurna çalarak gelirken bunca hüsran, nasıl olur da sana secde etmez bir insan?
Çok şükür, rahmetinin farkındayım nicedir. Sensiz geçen saniye sabahsız bir gecedir. Ve bilirim senin affın azabından yücedir. Yetmiyor kudretine hiçbir söz, hiçbir lisan. Ve nasıl olur da sana secde etmez bunca insan?